Elçi bu kadındı. Görüşmek için gönderdiler. Zelenski ve Putin'le görüşmek için gönderdiler ve gitti. Ancak 3 gün sonra savaş başladı. Bu yüzden elimizdeki yetenek bu kadın işte. Biden'dan bile kötü. Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Bakın, şaka yapmıyorum. Üçüncü Dünya Savaşı çıkabilir. Bu hiçbir savaşa benzemeyecek. Çünkü nükleer silahlar var. Dünya liderleriyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Viktor Orban dünyanın en saygı duyulan insanlarından biri. Sert bir insan, akıllı bir insan. Trump'ı yeniden başkan olarak ihtiyacımız var dedi. Trump başkanken bir soruna sahip değildik dedi. Biz artık başarısız olan bir ülkeyiz, başarısız olan bir ulusuz, düşüşte olan bir ulusuz ve dünyanın dört bir tarafından bize gülünüyor. Dünya liderlerini tanıyorum, bana geliyorlar, beni arıyorlar, bize gülüyorlar artık dünyanın dört bir tarafında. Viktor Orban dünyanın en saygı duyulan insanlarından biri. Sert bir insan, akıllı bir insan.
Trump ve Harris'in karşılıklı son münazarası 3-4 gün önce bütün dünyayı çalkaladı. Olayların belki de gidişatı değişecek. Hele ki Türkiye açısından hayati bir önem taşıyan konular varken, tüm dünya televizyonlarında bu tartışma analiz edilip konuşulurken biz yine malum cinayet olayına kilitlenmiştik. Ve 24 saat boyunca basınımız Türk milletini uyutmakla görevini icra etti. Etmeye de devam ediyor. Bu nereye kadar devam edecek? Bize göre aslında iyi oldu. Basının bu şekilde tek bir olaya kilitlenip 24 saat yayın yapmasının sonucunda TRT dahil aslında bütün basının da maskesi düşmüş oldu. Türk milleti basının kimler tarafından kontrol edildiğini, satın alındığını anladı. Hani Elon Musk demişti ya, bütün dünyanın basınının parası ödendi ve satın alındı. Orada hiçbir şey anlatamazsınız diye. Bunu artık canlı canlı yaşayıp gördük. Dedik ya, bu münazara çok önemliydi. Trump ile Harris öyle bir karşı karşıya geldiler ki aslında önümüzdeki süreçte yaşanacakları artık açık açık itiraf etmeye başladılar. Biz Trump'ın veya başka birinin arkasında falan zaten değiliz. Ülkemiz için doğru olabilecek hususları analiz ediyoruz. Çünkü karşımızda iki tane başkan adayı var. Bir tanesi Biden'ın yardımcısı ve küresel yapıyla tamamen kol kola hareket eden, onların kumandasında olan bir aday. Ve bu aday 3. Dünya Savaşı çıkartacağını da hiç saklamadan söylüyor. Nasıl mı söylüyor? İki aday arasındaki farkı şu söze bakarak anlayabilirsiniz.
Güçlendirdik ve Zelenski'yi bağımsızlığı için destekledik. Eğer bunu yapmasaydık Putin Kiev'de oturuyor olurdu ve gözleri Avrupa'nın geri kalanına bakıyor olurdu. Polonya'dan başlardı.
Ne kadar açık değil mi? Biz Biden yönetimi olarak savaşı büyütmek için uğraştık diyor. Ben başa gelirsem aynen buna devam edeceğim diyor. Peki Trump ne diyor?
Derhal çözeceğim. Ukrayna'da Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşı derhal sona erdireceğim. Başkan olarak seçilirsem daha ofise gelmeden bu savaşı sona erdireceğim.
Umarız her şey anlaşılmıştır. Aslında buradan anlatamadığımız çok çok daha büyükleri de var ki bunları buradan anlatmamız emin olun ortalığı karıştırır. Onları size buradan paylaşamıyoruz. Sadece bir savaş boyutunu değerlendiriyoruz. Ama o bilinmeyen kısmını da Gerçekler TV'nin ilk sayfasında şu anda hazırlığını yapıyoruz. Konu o kadar büyük ki o zaman Trump'ın neden bir saldırıya uğradığını daha iyi anlarsınız. Çünkü Amerika bile karpuz gibi ikiye bölünmüş vaziyette. Bakın bu televizyonlarda konuşulmuyor ve bir iç savaşın resmen eşiğindeler. Bu savaş kimin arasında olacak? Üçüncü Dünya Savaşı'nı isteyip de küresel yapıyla kol kola giren demokratlara karşı cumhuriyetçilerle. Yani Trump'la, yani Pentagon'la. Çünkü Pentagon'da Trump'ın yanında yer alıyor. Şimdi burada şunu dememiz doğru olur. Eğer bugün Biden olmasaydı, Trump olsaydı ne olurdu? Birçok arkadaşımız geçmiş dönemdeki başkanlığını öne sürerek bize de ekonomik savaş açtı, Kudüs'ü başkent ilan etti gibi yorumlar yazabilir. Bunlar doğru şeyler. Ama o gün için ne bir 3. Dünya Savaşı riski vardı ne de Trump'ın o malum devlete karşı herhangi bir tutumu vardı. Evet, bugün de ben o malum devlette birlikte hareket ederim. Onun güvenliğini sağlarım filan diyor. Fakat yanına bir de şunu ekliyor. Orada bir savaşa asla izin vermem. Ben bütün savaşları bitireceğim diyor. Bu ne demek oluyor? Senin arzı mevudu uygulamana izin vermem. Ama seni korurum. Konu zaten malum devletin korunması değil ki. O işin bahane kısmı. Bugün de gördük. Etrafında ona saldırabilecek bir tane bile devlet yok. O zaman ne güvenliğiymiş bu? Yani malum devletin benim güvenlik endişem var deyip sağa sola saldırmasının da maskesini düşürmüş oluyor. Şunu diyor. Sen bir yere saldırma, ben senin güvenliğini sağlarım. Bunu derken de Amerika'nın içindeki malum devlet mensuplarına göz kırpıyor ki kendisine oy versinler. Elbette ki malum devletin de Trump'ın tamamen karşısında olduğunu herkes biliyor. İşte Gerçekler TV X sayfamıza da bunun için uzun boyutlu bir video hazırlayıp önümüzdeki sürecin ne olduğunu tam olarak anlatacağız. Ve hiç duymadıklarınızı orada duyacaksınız. Çünkü tam anlamıyla kritik bir sürecin içine girdik. Eğer Amerika'daki seçimleri Trump kaybettiği gün, ki yüksek ihtimalle kaybettirecekler.